Nihat Gaming T R'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Kit Hunger Games oynuyoruz. Kanalda ikinci videosuyla da beraberiz. İyi seyirler. İnşallah seversiniz. Yani Abrax map'indeyiz. Kitim alevli okçu. otuz yedi koyun var. İnşallah rotaya kimse gitmez ya. Bura mı bizim rota? Aynen. E koşamıyorum. Heh. Şurada, şurada. Hadi be, olmadı. Dın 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 dın. İyi gittik, iyi hızlı. Almışlar aman ha. Anasının gözünü. Çok hızlı, çok yavaşım ya. Şimdi giymeyeceğim. Gitme, şu, şu alınmadıysa çok iyi. Alınmadı. İyi, demir aldık, iyi, çok iyi. Şimdi uçmamız lazım oraya hemen. Koşamıyoruz da amına. O oraya gidecek, ben şuraya gitsem. Ne var lan bunun için? Gitme! <gasps> Şu oyun oldu. Çok da güzel iyi oldu, tamam mı? Biz zırhımızı giyinelim. Çok pis zırhımız var yalnız. Biz şu an alırız adam ya. D ceket. Ben şöyle çıkayım. Şurada adam var mı? Bunlar takım mı lan? Asi. Biri ok mu atıyor lan? Şunları güçlendirelim de. Tamam. Şuraya atsak.
O hadi ok. Tek ok yer o adam. Şuraya atsak. Şuraya atsak. Adam koşmadı ya. Arkadan adam gelir diye korkuyorum ya. Çok fazla item var bizde. Adam mı geliyor lan? Adam geliyor sanırım. Ananı adam geliyormuş. Ananı satayım. Dur bakalım gel. Bam bam. Hadi be. Ananı lagına sokam. Biz bütün deathmatch boyunca böyle kalırsak iyi olur vallahi. Ama çok sıkıcı olur. Hmm. Güzel taktik. Hadi abi şunu keselim, başka bir şey istemiyorum. Allah adam. Ananı avradını düşürdük. Ha bir yiyoruz. Niye vuramıyoruz lan biz bu malı? Ha, oradan gidip odun topluyor ne çocuğu. Keseriz abi bir şekilde onu. Şöyle. Bir tane daha şöyle. Kaç ok kaldı bu arada? yedi tane ok. Satayım.
İşte işte boku yiyeceğiz gibi geliyor. Biz adam keselim, çok sorun çıkartacak yoksa. İnadım inat amına. Of. Ne yapacağız abi? Bir yok kaldı. O adam öyle bekler. Bizim buradan tüymemiz lazım. Bize chest'ten ok çıkması lazım. Bakalım. O adam karşımıza inşallah çıkmaz. Şuraya almalılarsa çok iyi olur. Ananı satayım, ananı satayım. İkili tim ha. Allah abi ya. Oradan o. Oradan da bir adam geliyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. İyi seyirler. Abone olun. İyi yayınlar.